Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin 25. bölüm özet ve karelerini getirdim. Cihan'ın cezaevine planlı bir şekilde girmesi düşman taraftaki herkesi huzursuz etmeye neden olurken niyetinin ne olduğu çok geçmeden ortaya çıkar. İçeri girdiğinde Bora'nın canına kıyanın kim olduğunu öğrenmek için Ecmel'le Halis'in tepesine çöker. Diğer tarafta konaktan kovulan Alya bunu asla kabul etmeyip konağın kapısını yakarak girerken kendi küllerinden doğduğunu herkese göstermiş olur. Cihan cezaevinden çıktığında Alya'nın yanında olup onu sadakate karşı ezdirmemek için annesini karşısına almaktan geri durmaz. Sadakat Alya'yı kendi başına yıkmanın zor olacağını anladığından umudunu Mine'ye bağlar. Cihan her haftadan kuşatılırken içeriden kaynayan Albora'ya karşı da savaşmak durumunda kalır. Alya bu çatışmanın ortasında kalırken Cihan Alya'yı kurtarmak için kendi canını siper etmekten asla korkmaz. İşlerin bu denli büyümesi Cihan'a tek şeyi düşündürür. Bora'nın katiline çok yaklaştığı emin adımlarla bütün bilinmezliği çözmek için ilerleyen Cihan, Alya'nın hiç yaşamadığı bir acıyı yaşatacağını